Arkadaşlar, Pendik Sapan Bağları, Yeni ve Eski Bağlar, Kartdağ Yalı, Komiser ve Yavuz mahalle muhtarları ve bu mahalledeki tüm dernek ve spor kulüplerinin başkanları Sapanbağlar Semt Polikliniğinin kapanmaması için birlikte oldular. Tümüyle biz mahallenin yedi yıllık yoğun maddi ve manevi emekleriyle meydana çıkardığı, mahallemizde oturan yüz bin insandan günde üç yüz dört yüz, dört yüz kişi olmak üzere son olarak beş branşta hizmet veren Sapanbağları Semt Polikliniğimizin gerçekçi olmayan verilere dayanılarak kapatılmak ve yerine Toplum Ruh Sağlığı Merkezi yapılmak istenmektedir. Polikliniğimizin diğer sağlık tesisine yakınmış. Buradan hizmet alanlar açısından ulaşım sıkıntısı bulunmaktaymış. Çevremizde fazla sağlık tesisi varmış ve bu yüzden semt polikliniğimizin verimli çalışmıyormuş. Bölgede Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'ne ihtiyaç varmış. Değerli basın mensupları, değerli halkımız, takdir edersiniz ki bu gerekçeler doğruluk payları hiç yok. Burada asıl gerçeklik Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı sıfır altı sıfır üç iki bin on dört tarihi ve dokuz bin dört yüz elli üç sayılı her ilçede açılması zorunlu tutulan Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'ne Pendik ilçesinde yer aranmasıdır. Bula bula devletimizin hiçbir kurumun en ufak bir katkısı olmaksızın halkımızın hizmetine sunduğumuz Sapanbağları Semt Polikliniği bulunmuştur. Buna izin vermeyeceğiz. Verdirmeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Altı mahallemizin ortasında yüz bin insanımızın arasına Toplum Ruh Sağlığı Merkezi kurulmasına da izin vermeyeceğiz. Yetkililere sesleniyoruz. Altı mahalle halkı olarak Sapanbağlar Semt Polikliniğimizin kapatılmaması için birlik olduk. Hiçbir ayrım göstermeksizin birlikte hareket etmeye sonuna kadar kararlıyız. Mahallenin sağlıkla ilgili hak, haklı taleplerinin siyasi erkçe engellenmesine hep birlikte karşı çıkıyoruz. İlçemizde açılması düşünülen Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'ne karşı olmadığımızı belirtmek isteriz. Ancak yüz bin insanımızın sağlık hizmeti aldığı, insanımıza verilecek en önemli hizmetlerden birinin sağlık hizmeti olduğu gerekçesiyle hareketle sağlık hizmetlerimizin kısıtlanmasına ve sağlık ihtiyaçlarının yok sayılmasına karşı olduğumuzu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve hukuk düzeni çerçevesinde mücadelemizi sürdüreceğimize saygılarımla kamuoyuna sunarız.
Metin. Oğlum ne artistlik yapıyorsun? İn aşağıya. <laughs>
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi herhangi bir moderatör
Bizim heyetimiz olan altı mahalle muhtarı, mülki amirler olarak bizlerden almış olduğu imzaları içeriye, gerekli mercilere, beyaz masaya sunmak için girecek. Sizin girmenize kesinlikle herhangi bir gerek yok. Hepinizin ayağına ve yüreğine sağlık. Buraya kadar geldiniz. Türk bayraklarıyla hep birlikte geldik. Dilekçelerimizi muhtarlarımıza lütfen ve tüm resmi makamlar, tüm basın mensupları görsün ki halk buraya dilekçeleriyle geldi ve biz zorluk çıkarmamak için altı mülki amirle birlikte beyaz masaya sadece altı mülki amirle birlikte gidip dilekçelerimizi sunacağız. Herkes itiraz dilekçesini muhtarlarına versin. Sapan bağları Sen Polikliniğinin kapatılmaması için altı mahalle muhtarı ve halkı olarak buraya kadar geldik.